Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un gün içi genel değerlendirmesini yapmaya çalışayım. Günlük bakıldığında Borsa İstanbul kırmızı çubukta 1, 2, 3, 4, 5 gündür kırmızı çubuk görülüyor. Dolayısıyla yani çok bakın daha önce de 1, 2, 3, 4 ve 5 günlük 5. günde bir atak gelmişti. Daha önce 1, 2, 3, 4 ve 5. gün. Dikkat edilirse 5. 6. günlerde genelde bir atak gelebiliyor ve destek bölgesinde de zaten o bölgede tutundu. Bugün pek şu an itibariyle aşırı bir satmaya hevesleri yok gibi görünüyor. Gün içerisindeki belirtmiş olduğumuz 1380 desteği tekrar deneniyor. Böyle çünkü normalde görünürde ters flama görünse de yani bu flama görüntüsünün biraz fake olma ihtimali söz konusu. Yani normalde böyle bir görüntü %80-90 aşağı doğru kırılır istatistiksel olarak. Ancak buradaki trend desteğinde bulunması ve işte daha büyük yapının böyle bir tepki hareketi içerisinde olma ihtimali en azından şuradaki saatlik ortalama süper trend olan 1408-1410'a kadar ya da onay mahiyetinde 1415'e kadar bir tepki hareketiyle karşılaşılması mümkün. Yani şu yapı, büyük yapı bana halen ısrarla onu gösteriyor. Normalde şu yapı da mesela şuraya kadar gidebiliyordu ama onu %50 hedeften geri çevirdiler ve bu bölge özellikle kama bölgesi kırıldıktan sonra 1410 riskli bölgeydi. Orası kırıldıktan sonra satışlar aşağı doğru geldi ve sat tarafında duruyor. Hem süper trendin hem ortalamaların altında. Yapıda kısa vadeli bakıldığında bir ters bayrak görüntüsü. Tabii ki yani yukarı gitmezse ne olur derseniz, eğer yukarıya gidecek gücü olmazsa elbette ki şu bayrağın hedefi ve trend desteği aşağısı görülecek. Ama negatif bir haber gelmezse dikkatle izlemekte fayda var. Hani negatif haber gelirse 1380 bölgesinin stop bölgesi olarak takip edilmesi, aktif takip edilmesi gerekiyor. Şuradaki yapı ise haberden bağımsız olarak bize 1410'u kademeli olarak 1420'yi benim hedef bölgesi olarak işte V hedef bölgesi daha büyük ölçekte 1450'yi gösteriyor. Kısa stoplu, stop yakın nokta dediğimiz nokta burası. Stop yakın nokta. Şu kısım oldukça riskli bir yerde. Burası için aynı riski söylemiyorum ama burası riskli bir yerde. Çünkü deneme olarak 1, 2, 3 ve 4. gelişti. 3. de delmedi. 4. gelişte aşağı kadar gelmesi mümkündü. Şimdi ben buranın ikinci kez denendiğini gördük. Yani ikinci kez denemelerde bakın şuradaki gibi, buradaki gibi diyelim, bu üçüncü gerçi ama kırılmayabilir. Yani bakın gün içerisinde iki kere denedi. Şimdi üçüncüye geldi. Burayı da gene denemezse, kırmazsa yukarı atağı beklediğimi ifade edeyim. Hayır, ne olacaksa hayırlısı olsun diyelim. Şimdilik bir tepki hareketi içerisinde olabilir. Yani bir taban oluşumu söz konusu diye yorumlayayım. Söylediklerim yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgilenmede gün içi kısaca yapacağım yorum bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 1380 stop. Yukarılarda da hedef 1410, kısa vade 1410-1420 diyeyim. Hoşçakalın arkadaşlar.